Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Kur'ân-ı Kerim tilaveti esnasında yaygın yapılan hatalar adlı programımızın yeni bölümü ile karşınızdayız. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz çok meşhur olan bir hadisi şerifinde şöyle buyurmaktadır. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreteninizdir. Kur'an-ı Kerim harflerden oluştuğundan önce harflerin çıkış yerlerini bilmemiz gerekmektedir. Harflerin çıkış yerleri birçok kitaplarda ele alınmıştır. Biz Cezeri Hazretlerinin yazmış olduğu kitaptan esinlenerek okumuş olduğumuz kadarıyla inşallah sizlere kısa, öz, net bir şekilde harflerin çıkış yerlerini kendi belirlediğimiz üslup üzere inşallah anlatmaya çalışacağız. Allah-u Teala hakiki manada öğrenip sonra da öğretebilmeyi bizlere nasip eylesin. Alfabemizin isimlerini, harflerin isimlerini bir önceki dersimizde okumuştuk. Şimdi harflerimizin çıkış yerlerine başlıyoruz. Elif harfi boğaz harfidir. Boğazımızın göğse bitiştiği yerden çıkar. Elif harfinden başlamışken ekranımızın sağ tarafında yazdığımız üzere elifle beraber aynı mahreçten, aynı yerden çıkan harfi elifin yanına yazdık ki bu programı benimseyen, izleyen, istifade eden kardeşlerimiz kamil manada istifade edip anlasınlar inşallah. Elif harfinin yanındaki harf H harfi. Bu iki harf boğazımızın göğse bitiştiği yerden çıkıyor. Boğaz harflerine başlamışken Boğazın ortasından çıkan harfleri ve boğazın ağıza yakın olan yerinden çıkan harfleri de zikredip alfabemize sırasıyla devam edeceğiz. Boğazımızın ortasından çıkan harfler H ve Ayn harfleri. Bu harfler ikisi de ince harftir. Boğazımızın ortasından çıkar. Boğazımızın evvelinden ise, yani ağzımıza yakın olan yerden H ve Gayn harfleri çıkar. Bu iki harf ise alfabemizin genelinde yazdığımız üzere kalın harflerdir. Boğaza yakın olan boğazımızın evvelinden ağzımıza yakın olan yerden çıkar. Kalın harflere hurufu isti'la denir. Yani kalın harflerin tamamında dilimizin kökü ağız boşluğuna doğru yükselir. Bundan dolayı hurufu isti'la denmiştir. Şu an 6 harfi bitirmiş olduk. Boğazımızda 6 harf var. 6 harf toplanıyor. Boğazın nihayetinden, göğüse bitiştiği yerden elif ve H harfi, boğazın ortasından H, Ayn harfi, boğazın evvelinden ise, ağza yakın olan yerinden ise H ve Gayn harfleri çıkıyor. Devam ediyoruz alfabemize. B harfi dudak harfidir. Dudaklarımızda 3 harf toplanır. Ekranımızın sağ tarafında yazmış olduğumuz üzere B, Mim, Vav harfleri. B harfi dudağımızın iç yumuşağından, Mim harfi ise dudağımızın dış yumuşağından çıkar. Harflerin sıfatlarıyla alakalı malumat, yani kısaca malumat önümüzdeki bölümlerde inşallah yayınlanacaktır. Şu an sıfatlar üzerinde duruyoruz. Vav harfi ise Dudaklarımızı yarım ötre şeklinde ileriye çıkararak vav harfini çıkarabiliriz. Yani ötrelerde dudaklarımız tam ileridedir. Kendiliğinden dudaklarımız ne kadar ileriye çıkabiliyorsa ötrelerde dudaklarımız o şekildedir. Fakat vav harfinde ise dudaklarımız yarım ötre şeklinde ileride. Allah gani gani rahmet eylesin, Aşık Kutlu Efendi'nin ifadesiyle dudaklarımızın ucundaki boşluk pişmemiş nohut tanesi kadar buyururmuş. Yani pişmemiş nohut tanesi dudaklarımızın ucunda kalacak, oraya sığacak şekilde bir boşluk kalacak ki ince harf olduğu için yani vav şeklinde okunmasın. Vav şeklinde okunsun. Harflerin çıkış yerlerini anlatırken kelime söylemiyorum, program uzamasın. Çünkü ilerleyen bölümlerde duaları ve sureleri okuyup tahlilini yapacağız. Burada detaylı bir şekilde inşallah uygulamayı görmüş olacağız. Evet, dudak harflerini de bitirmiş olduk. Dudaklarımızda 3 harf var. B, Mim, Vav harfleri. Hemen alfabemizin 3. harfine geçiyoruz. T harfi. T harfi üst ön dişlerden çıkar. Üst ön dişlerde 3 harf toplanır. Da, Del, T harfleri. Da harfi dilimizin ucunu üst ön dişlerin damağa bitiştiği yerden kopararak, şiddet harfi olduğu için, kalın harf ve şiddet harfi olduğu için dilimizin ucunu üst ön dişlerin damağa bitiştiği yerden kopararak Da harfi çıkar. Del harfi üst ön dişlerimizin orta seviyesinden çıkar Del harfi. T harfi ise dilimizin ucunu üst ön dişlerin ucuna yakın kısmından kopararak T harfi çıkar. Bu üç harf de şiddet harfidir. Üst ön dişlerden çıkan harfleri de görmüş olduk. Üst ön dişlerden 3 harf çıkar. Da, Del, T harfleri. Devam ediyoruz. F harfi peltek harftir. Alfabemizde 3 tane peltek harf vardır.
S harfini zikretmişken diğer peltek harfleri de yanında zikrediyoruz. Va, Zel, F harfleri. Bu harfler dilimizi dişlerin arasında olması gerekir bu harflerde. Bu harflerde dilimiz dişlerin arasında olması gerekir. Seviyesi vardır. Va harfinde dilimizin ucu üst ön dişlerin hemen ucundadır ama arasındadır. Çünkü peltek harflerin herhangi birisinde dil dişlerin arasında değilse anlayalım ki o harfi yanlış okuyoruz demektir. Bu üç harfin tamamında dil dişlerin arasındadır. Ama dişin tam uç seviyesindeki olan harf Va harfidir. Dilimizi biraz daha, çok az miktar daha dışarıya çıkardığımızda Zel harfi çıkar. Va harfi kalındır. Kıymetli kardeşlerim, kalın harflere çok vurgu yapıyorum. Çünkü kalın harfleri ince harflerden ayırt etmek talimde ciddi anlamda Kur'an-ı Kerim'i okurken mesafe alacağımız anlamına gelir. Evet, üçüncü harfimiz F harfi. Bu harf de peltektir. Fakat Z'le göre dilimiz biraz daha dışarıdadır. Peltek harfler 3 tanedir. Tamamında dilimiz dışarıdadır. Tamamında dilimiz dişlerin arasındadır. Bunlar Va, Zel ve S harfleridir. Devam ediyoruz. Cim harfi. Bu harf dilimizin ortasından çıkan harftir. Dilimizin ortasında 3 tane harf vardır. Ekranımızın sağında olduğu üzere. Bunlar Cim, Şin, Y harfleri. Bu harfler dil ortasından çıkar. Çıkarılmasından mahreçlerinde herhangi bir zorluk bulunmayan harflerdir. Fakat şin ve cim harflerinde dilimizin uç kısmına mahreci kaçırmamamız gerekir. Bundan sakınmamız lazımdır. Yani Türkçedeki ş'den şin harfini Türkçedeki C'den Cim harfini ayırmamız gerekir. Dil ortasını ağız tavanına, damağımızın ortasına değdirerek, yaklaştırarak bu harfler çıkar. Evet, diğer harfe geçelim. H'yı boğaz harfi olarak gördük. H aynı şekilde. Del harfini üst ön dişlerden çıkan harfler olarak gördük. Zel harfini peltek harfler kısmında işledik. Ra harfi. Bazı hoca efendiler Ra harfini kalın harf olarak kitaplarında yazmışlardır. Bu Ra'nın Kur'an-ı Kerim'de genel olarak kalın harf olarak, kalın olarak yazıldığındandır. Fakat Ra kalın harf değildir. Çünkü ince okunduğu yer vardır. Mutlak kalın harf değildir Ra. Peki Ra harfinin çıkış yeri, mahreci neresidir? Dilimizin ucunu üst ön dişlerin arkasına doğru kıvırarak Ra harfi çıkar. Er-Rahman şeklinde. Burada şöyle bir detay vardır. Dilin ucunu ağız damağına doğru bastırmayız. Bastırdığımız takdirde Ra'da bir parazit olacaktır. Bu parazit olmamalı gerçek Ra'yı okuyabilmemiz için. Şu şekilde, aksini söyleyeyim, doğrusu daha güzel anlaşılsın. Er-Rahman şeklinde Ra harfi okunmaz, yanlıştır. Ra harfini okurken dilin ucunu üst ön dişlerin hemen arkasına doğru kıvırarak fakat damağa doğru böyle bastırmadan rahat bir şekilde okunan bir harftir. İnce ra'da ise dilin ucu hafif dişlere doğru yaklaşır. Bu şekilde okunur. Evet. Harflerimize devam ediyoruz. Z harfi. Z harfi alt ön dişlerden çıkan harflerdendir. Alt ön dişlerde 3 harf vardır. Sad, Sin, Z harfleri. Bu harfler alt ön dişlerden çıkar. Hemen tarife geçmiş olalım. Sade harfi dilimizin ucunu alt ön dişlerin, o iki dişin altına değdirerek dil ortası ağız boşluğuna doğru yükselir, kalın harf olduğu için.
Sin harfi dilimizin ucunu alt ön dişlerin yarısı ve yukarısından sin harfi çıkar. Z harfi ise keskin Z harfi alt ön dişlerin tam ucundan çıkar. Kıymetli kardeşlerim, alt ön dişlerde 3 harf vardır. Sad, Sin, Z harfleri. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Sin harfini okuduk. Şin harfi dilimizin ortasından çıkar. Sad harfi alt ön dişlerden çıkar. Gelelim Lade harfine. Lade harfi hakkında ihtilaflar vardır. Hiç o ihtilaflara girmeyeceğim. Yani bazı kimselerin söyledikleri bazı rivayetler vardır. Fakat mahreç olarak biraz zor olabilir. Uğraşıldığında, üstünde durulduğunda biiznillah çok, çok güzel bir şekilde istifade edeceğinize inanıyorum. Lade harfinde kardeşlerim, dilimizin uç yan tarafını, sağ veya sol yanını şu şekilde, üst sağ veya sol azı dişlere, üst sağ veya sol azı dişlere yanaştırarak çıkar. Lade harfi. Yani dilimiz dişlere doğru yapışmaz. Tamamen böyle dişlere yapışma olmaz. Kesinlikle dilimiz dişlerin arasına girmez. Lade harfinde. Peki azı dişler neresidir? Azı dişler yan tarafta üst dişlerimizin yanında olan o sivri dişlerimizin arkaya doğru olan yanındaki harflerdir. Bu harflere, bu dişlere dilimizin sağ veya sol uç yanını, yanlarını değdirerek lade harfini çıkarabiliriz. Sağ taraftan da, ağzımızın sağ tarafından da çıkar, sol tarafından da bu harf çıkabilir. Allah-u Teala razı olduğu şekilde okuyabilmeyi, sonra da okutabilmeyi bizlere nasip eylesin.
Ba harfini üst ön dişlerden çıkan harflerde gördük. Va harfini peltek harflerde gördük. Ayn harfini boğazın ortasından çıkan harflerde gördük. Gayn harfini boğazın evvelinden, ağza yakın olan yerinden çıkan harflerde gördük. F harfi üst ön dişlerimizi alt dudağın karnına değdirerek, alt dudağın karnı yani görünen kısmın hemen bitimine değdirerek çıkar. F harfi. Yani böyle üfürük gibi F harfi şeklinde değildir mahreci. Dişlerimizi alt dudağın karnına, üst ön dişlerimizi değdirerek F harfi çıkar kardeşlerim. Evet. Kaf harfi. Dilimizin kökünden çıkar. Dil kökünü üst damağa kuvvetli bir şekilde vurarak Kaf harfi çıkar. Bu harfe en yakın olan harf, mahreci yakın olan harf Kaf harfidir. Kaf harfi dil kökünün bir parmak yukarısından çıkar. Şöyle tekbirden misal verelim. Allahu Ekber şeklindedir. Şöyle değildir. Ekber, yani dil ortasına da kef harfinin mahrecinin kaymaması gerekir. Nasıl şin ve cim harflerinin mahreçleri dil ucuna kaymayacağı gibi kaf harfinin çıkış yeri de dil ortasına kaymaması gerekir. Buna özen gösterelim inşallah. Tekrar edelim. Dil kökünden kaf harfi, dil kökünün bir parmak yukarısından kaf harfi çıkar. Lam harfi dilimizin ucunun tamamını damağa değdirerek, üst damağa değdirerek çıkar. Elhamdü gibi üst damağa değdirerek. Kolay bir harftir. Evet. Nün harfi ise yine dilimizin ucunu Dişlere yakın olan damağa. Lam harfi dişlere biraz daha uzak, nün harfi dişlere biraz daha yakın olan yere değdirerek çıkar. Çok değerli izleyenlerimiz, şu an alfabemizde mahrecini söylemediğimiz harf kalmadı. Tamamını anlatmış olduk. Mahreci yakın olan harfleri, beraber çıkan harfleri yan yana yazmış olduk ki akılda kalmış olsun. Allah-u Teala istifadeye bizleri muvaffak eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.